Değerli canlar, sevgili dostlar, Basel ve çevresi Alevi Kültür Merkezi her perşembe muhabbetlerinde delilimizi uyandırır, beraberce lokmalarımızı paylaşırdık. Biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı derneğimizi kapattık ve siz değerli üyelerimize, evlerinize mihman oluyorum. Bugün burada delilimizi beraberce uyandıralım, lokmalarımıza gülbengimizi verelim ve bir nefes söyleyelim, evlerinize mihman olalım. Aşk ile canlar. Bismillah, Allah Allah. Çırağımız yansın yakılsın Hak Muhammed Ali aşkına. Çırağımız yansın yakılsın bütündünyada koronadan Hakk'a yürüyen canlarımızın aşkına. Çırağımız yansın yakılsın birliğimizin, beraberliğimizin aşkına. Çırağımız yansın yakılsın bütün hastalara şifa olması aşkına. Çırağımız yansın yakılsın bilimden gidilmeyen yolun sonu karanlıktır diye Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Çırağı ruşan, fahri devrişan, zuhuri iman, himmeti pir pir Horasan, kuşadı meydan, Kuel Abdal, Kanlı Evliyanın gerçek erinden demine, hü mümine yali. Çırağı nur semavati kol turumucat, kaçan kim ruşen ola. Çün çırağı fahri uyandırdı Hüda'nın aşkına, Seyyidil Kevser Muhammed Mustafa'nın aşkına. Saki Kevser Ali'el Murtaza'nın aşkına, hem Hatice Fatıma Hayrünisa'nın aşkına. Şah Hasan Hur Rıza hem Şah Hüseyin'i Kerbela, oğul İmam Mehdi Zeynel Ağa'nın aşkına. Pirimiz Üstadımız Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin aşkına. Haşrede yanan yakılan aşkıyanın aşkına. Evrahı ezelden, levh-i kalemden, levh-i kalemden, bu benim bahtımı kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, bir günümü 100.000 kara yazmışlar. Bilirim güldürmez devri alemde, her günümü 100.000 kara yazmışlar.
Dünyayı sevenler veli değildir, veli değildir. Canı terk edenler deli değildir. İnsanoğlu gamdan halı değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. İnsanoğlu gamdan halı değildir. Her birini bir efkara yazmışlar. Nedir bu sevdanın nihayetinde, nihayetinde? Yadlar gezer yarın velayetinde. Herkes diyarında muhabbetinde, bilmem bizi ne civara yazmışlar. Herkes diyarında muhabbetinde, bilmem bizi ne civara yazmışlar. Olaydım dünyadan ikbalı yaver, ikbalı yaver. El etsem sevdiğim acap kimedir? Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, beni bir vefasız yâre yazmışlar. Bilmem tecelli mi yoksa ki kader, beni bir vefasız yâre yazmışlar. Yazanlar Leyla'yı Mecnun kitabı, Mecnun kitabı. Sümmani'yi bir kenara yazmışlar. Yazanlar Leyla'yı Mecnun kitabı, Sümmani'yi bir kenara yazmışlar.
Değerli canlar, sevgili dostlar, lokmalarımızın da gülbengini verelim, desturunu verelim, sizler de evlerinizde paylaşın. Bismişah, Allah Allah. Evvel Allah diyelim, kadim Allah diyelim. Geldi Ali sofrası, hak versin biz yiyelim. Demine hü diyelim. Destur Şah Merdan Ali'den, Bozatlı Hızır'dan, Pir Hüseyin'den ola. Niyetleriniz kabul ola, helalı hoş ola canlar. Değerli canlar, evlerimizde kalalım, dünyayı koruyalım, doğayı koruyalım. Ne kadar evlerimizde kalırsak bizler için ve sağlığımız için önemlidir. Lütfen evlerinizde kalın ve bu koronavirüsün dağılmasına sebep olmayalım. Cümle canlara aşk ile, aşk ile. Akşamlarınız hayırlı ola canlar, aşk ile.